Ben de hanıma dedim, hanım mesai erken bitiriyorum, gelen hiçbir işi yapmayacağım. Sen bir buradan de get, de get beni burada home ofisimde yalnız bırak, git bir öbür odaya geç, ötekine geç, banyoya geç, mutfağa geç veya kayınpederimin yanına bir ziyarette bulun falan dedim. Ben bir çekim daha yapmazsam arıza çıkaracak duruma geldim dedim. Bugün beynim yandı dedim. Harbi. Bugün beynim yandı. Bisküvi ister misiniz? O anlamda dostlarım, yoğun bir iş gününün sonunda en azından içimde kalmasın dedim. Sizlerle şöyle kısa bir sohbetliyim istedim. Bu ara kanalımıza geçen gün yüklediğim Etrafınız Kuşatıldı, Ruhsal Vampirlerden Özgürleşin temalı bir sohbet vardı biliyorsunuz. O pek rağbet görmemiş gibi, enteresan. Belki çok tepeden mi, hani çok mu altın vuruş yaptım, konu bazılarınızı rahatsız mı etti ama gerçekti. Orada anlattığım her şey gerçek. Etrafınızdakilere ve aile üyelerinize bile mutlaka dikkat edin. Belli bir kendiniz gibi bir duruş sergilemeye hızla geçiş yapın mesajı vardı o sohbetimde. <coughs> Geyirik sizin için ha bu arada. Şu an ben de böyle hani şeyimin keyfine bir geçiyordum uğradım demek istedim. O konu birçoğunuzun ilgisini çekmemiş anladığıma göre ama zaten orada bahsettiğim duruş ve ruh hali yani toplam nüfusun %5'ine denk gelir. Ancak %5'in içindeyseniz bu düşünceleri anlayabilip kendinize mal edebilirsiniz. O öyle bir videodur. Diğer yandan muhabbetimiz her türlü devam eder. Etrafımız vampirlerle sarılmış olsa da bizim o hoş, yavşak muhabbetimiz, değil mi? Aramızda birbirimize arkalı önlü selamlar yollamamız devam edecektir. O bakımdan bir sıkıntı yok. Sizde bir sıkıntı var mı? Yok. He. Instagram videolarım gene güzel izleniyor ama Instagram'dan bana bir mangır veya ekmek çıkmıyor. Biz bahtsız bedeviyiz tabii. Biz sosyal medyanın sebil hizmeti veren bahtsız bedevilerinden biriyiz malum. Ama TikTok'la ilgili güzel ayarlar çekiyoruz. Bir iki dostum da bana yardım ediyor. TikTok'ta canlılara başlayınca oraya artık hediye mi gönderirsiniz, aslan mı gönderirsiniz, öyle şeyler varmış orada. Yani ben de oradan haftalık harçlığımı kazanırsam Kime ne zarar var? Yani insanın gönlünden kopan bağışlar her zaman güzeldir. Ha, bana hediye alacağınıza oradan destek olursunuz. Yani para verdiler de biz mi almadık? Değil mi? Demirel öyle konuşuyor. Türkiye'de petrol da biz mi içtik diyordu böyle. <laughs> Türkiye'de petrol da biz mi içtik? <laughs> Ya ne adamdır ya. Demirel babayı da anmış olduk. Vallahi adam çok efsanevi bir liderdi. Kendini eleştirenlere bile, kendinin en komik şekilde karikatürlerini yapanlara bile jest böyle selamlar gönderen bir güzel insanlardan biriydi gerçekten. Yani onu dedim. Ha, para geldi de biz hayır mı dedik? Asla demem kardeşim. Millet binlerce dolar kazanıyor. Arıza adamınız da TikTok'ta kendini gösterdikten, orada canlı yayınlarını patlattıktan sonra ne bileyim haftada bir 50-100 dolar kazanmasın mı? Kazansın. Mis gibi hayatıma yarar. Benim hayatıma yararsa size yarar. Yok lan, size ortak etmeyeceğim. Size muhabbet şeklinde hizmet olarak geri döndüreceğim. <laughs> Benim durumum bu. Akşam oldu. Bak orada arkada televizyonda Dara 2 kamerasında Nevzat'ı doğrulayan görüntü diye VTD güncel kanalı bizde pause edilmiş. Sabah kim bilir kaçta pause ettiysek hala video 2 dakika 51'de duruyor kardeşim. 45 dakikalık video. Görün yani halimizi. Bugün yoğun bir gündü. Yine de ben böyle enerjik konuşacak kadar çılgınlık debisi yüksek bir androidim kardeşim. Humanoidim, humanoid. Sen gördün mü kafayı? Ya, humanoid. Gördün mü bu alındaki izi? Ya, eşim yaptı. <laughs> Vallahi yara izi. <laughs> Geçen yıllara kadar ben onu sık delirtiyordum. Bir akrep burcu manyak erkeği olarak. Ondan sonra itişe kakışa, ara ara atışa tatışa falan böyle sataşa. Biz aramızdaki uyum ağlarını oturttuk çok şükür. Taşlar yerine oturdu. O anlamda artık arıza adamınız daha uslu bir adam. Yani niye? Çünkü hani bir zamanlar bir film vardı, animasyon hala vardır, seri seri gidiyordur. Ejderhanı nasıl eğitirsin? Evet, bu ejderha eğitildi. Çok da kuyruğuna damarına basılmadıkça artık ateş püskürmez oldu. Ya? Aşk adamı adam da eder, madam da eder kardeşim, bunu bilin. <laughs> Kadın adamı vezir de eder, rezil de eder, adam da eder, madam da eder. Ben orta halli bir durumda frenledim kendimi. Artık daha güzel, daha nötrüm. Ya. Gördün mü nötralizasyonu? <laughs> Narin konusu ama gerçekten dostlar, bütün ülke, bütün haber kanalları hala yükleniyor. Davanın sonucu ne olacak? Niye öldürüldüğü ortaya çıkacak mı? Biri katil ilan edilecek mi falan diye hakikaten hepimizin sinir telleriyle oynayan bir durumda. İnşallah kim Yaptıysa ve kim azmettirdiyse o da gerekli cezasını bulur inşallah. Temennimiz bu. Kimse sıyırmasın yani. Hani Nevzat tamam bir maşa olarak, taşımacı olarak, taşeron gibi kullanılmış olabilir. Ama yani öyle bir köyde, yorumcuların da dediği gibi, birinin kızını öldürürsen hem de böyle sen ustasın, işçisin, senin orada cesedini bile gömerler, kimse bulamaz. Onun için bu şekilde yanlış işlemiş bir plan olduğunu düşünüyorum ben de. Nevzat birebir katil diye düşünmüyorum, onu da söyleyeyim. Gerisini zaten Pınar BK'dan veya Sade Vatandaş VTD Güncel kanalından izlersiniz. Normal haber kanallarında çok güzel tartışmalar oluyor. Oraya bakarsınız. Bu arada Negro ister misiniz? <laughs> Ya eşimin en samimi dostu, adeta benim ikinci baldızım bizdeydi bugün. Ben o ara odaya kaçtım, oradan çalıştım. Beynim yanarcasına çalıştım ama. Onlar burada ufak bir piknik yapmışlar bizim kanepede. 3 çeşit bisküvi açılmış, böyle kapakları, ambalajları açılmış tabaklarda duruyor. Kim yenmiş, kim yenmemiş. Burada böyle bir az bir kola, biraz kola içmişler. Yani piknik yapmışlar bunlar iki kız. Öyle yani. Böyle bir geçiyordum, uğradım. Biraz da böyle koltuk ortamından rahat rahat sizlerle sohbetlemek istedim. TikTok'um her türlü abidik gubidik ayarlamaları şu an yapılıyor. İnşallah bazı arkadaşlar, iki tane arkadaşım bu konuda bana destek olup beni daha hızlı canlı yayınlara kavuşturacaklar. TikTok'a beni yani bir bininiz, 2000'iniz, 3000'iniz, 4, 5, 6 bininiz de takibe alın be birader. Vallahi alın yani bak ha, beni TikTok'ta takibe alın. Allah Allah, arıza adam adamı sever de sever de ona göre. Öpücükler gıgıdan seviliyorsunuz.